Erdoğan yine bu Atina'nın 1980 yılında NATO'ya yeniden kabul edilmesine Türkiye'nin onay vermesinin bir hata olduğunu savuna dururken aynı hatayı işte İsveç ve Finlandiya konusunda yapmamaya kararlı olduğunu ifade etti. Şimdi bu gelinen süreçte nasıl okumak gerekiyor? Yani bu döneme denk gelmesi, işte Ankara-Atina arasındaki gerilim, Rusya'nın Ukrayna işgalinin sürdüğü bir esnada Türkiye'nin Finlandiya ve İsveç'in üyelik başvurusuyla işte NATO'nun genişlemesine karşı çıktığı bir döneme denk gelmesini siz nasıl değerlendiriyorsunuz? Bir de sanıyorum bu NATO'nun bu İskandinav hattındaki genişlemesini sadece Rusya'ya dönük de bir hamle olarak da değerlendirmemek gerekiyor galiba.
Şimdi sevgili Ezgi, soruyu sorarken de İsveç ve Finlandiya'yı bir bütün olarak sordum. Benim de ilgimi çekti doğrusu. Maalesef hükümette de böyle bir değerlendirme var. İsveç ayrı bir ülke, Finlandiya apayrı bir ülke. Şimdi biz İsveç'e hayır diyoruz. Çeşitli nedenlerle, onu da inceleyeceğiz. Finlandiya'da hayır diyoruz. Neden? Yani İsveç'e hayır dediğimiz nedenlerle Finlandiya'ya hayır dediğimiz neden arasında ben hiçbir tutarlılık göremiyorum.
Hı hı.
Nitekim Sayın Erdoğan İsveç'in, özür diliyorum, Finlandiya'nın başbakanına, Finlandiya'nın devlet başkanına sizin NATO'ya girişinizden memnun oluruz dedi. O halde şimdi Finlandiya'ya memnun olacağımız bir girişe rağmen neden itiraz ediyoruz?
Evet.
Bunun kamuoyuna açıklanması gerekiyor. İsveç ayrı bir şey. İsveç'le ilgili diyorsunuz ki işte efendim İsveç terör örgütünü destekliyor. O zaman akla çok başka sorular da geliyor. Bu yabana atılacak bir durum mu? Hayır değil. İsveç'e ilişkin Türkiye'de bizim de çok ciddi kuşkularımız var. Geçmişten günümüze kadar İsveç'in özellikle terör örgütüne karşı takındığı tavır Türkiye'yi çok rahatsız etmektedir. Bu konuda haklı hükümet. Ancak siz bugün İsveç'e karşı bunları önüne koyarken o sizin önünüze Oslo'da siz bunlarla masaya oturdunuz derse ne diyeceksiniz? İşte geçmişte yaptığınız hatalar bugün önünüze kocaman kocaman kayalar olarak geliyor.
Hı hı.
İki, madem böyle siz İsveç'ten bu terör örgütüyle işbirliği yapmış olan kimleri geri istediniz? Kimler hakkında kırmızı bülten çıkardınız? Kimlerin Türkiye'ye iadesini istediniz? Bunlarla ilgili bir başvurunuz var mı? İsveç Büyükelçisini çağırıp siz terör örgütünü destekliyorsunuz diye kendisine bir yazılı nota verdiniz mi? İsveç'e dış politika alanında bu yaptıklarının bir terör desteği olduğu, terörü destekleyen bir devlet olduğu yönünde bir uyarıda bulundunuz mu? İsveç'i Birleşmiş Milletler'e şikayet ettiniz mi? Birleşmiş Milletler'de İsveç'in terörü destekleyen bir ülke olması sebebiyle kınanması ve Birleşmiş Milletler'in hukuki yaptırımlarına tabi tutulması yönünde bir başvurunuz var mı? Yok. Yok. O halde şimdi İsveç'te yürüttüğünüz bugünkü dış politikanın hukuki bir zemini olmadığı sürece baskılanmanız son derece normaldir. Niye? Çünkü zamanında Bunları yapmamışsınız. İsveç'e kardeşim sen hangi örgütleri destekliyorsun önüne koydun mu? Dedin mi ki bak bu örgütleri bu örgütleri destekliyorsun.
Hı hı.
Benim bu konuda bilgim var. Ben bu konuda bilgi sahibiyim. İstihbaratlarım var. Bu istihbaratları önüne koydunuz mu? Koymadınız. O halde ne yapıyorsunuz? Masaya İsveç'te, Stockholm'de, şurada burada oturmadınız mı? Oturdunuz. Peki bu masaya oturmanızı nasıl izah edeceksiniz şimdi?
Zaten öyle de bir işte izah yok. Yine sizin az önce <coughs> ifade ettiğiniz gibi Yunanistan'daki olayın aynısı. Yani hiçbir ellerinde açıklamayı gerektirecek de bir şey yapmıyorlar.
Tabii. Tabii. Tabii ki şimdi Yunanistan'daki olay da aynı. Sevgili Ezgi, Yunanistan'daki olay da şimdi Yunanistan size Amerika'ya karşı işte niye o zaman Amerika Birleşik Devletleri senin hemen komşun Suriye'ye getirip binlerce tırlık silahı oradaki terör örgütlerine teslim ettiğinde bunlara sesini çıkarmadın derse ne diyeceksiniz?
Hı hı. Hı hı.
Ne cevap vereceksiniz? Biz soralım, biz Yunanistan demesine gerek yok.
Hı hı.
Madem Amerika'nın bölgedeki bu dış politikasından bu kadar açık rahatsız oldunuz, buna karşı hani yemezler tepkisini gösteriyorsunuz.
Tabii.
O zaman Suriye'de binlerce tır silahın oraya gönderilmesi, hani vallahi de onlara, billahi de onlara tartışmaların daha hafızalarda hepsi taze. Onlara ilişkin neden Amerika Birleşik Devletleri'ne bunu ne yapıyorsunuz diye sormadınız? Yani kısacası sevgili Ezgi, bütününü konuştuğumuz zaman bakın Amerika Birleşik Devletleri ile bir taraftan hava üstünlüğümüzü tekrar koruyacak müzakereler yapmaya çalışıyoruz.
Hı hı.
Aman bize F-16 ver diyoruz, F-35 uçaklarımızı iade et diyoruz. Öbür taraftan Amerika Birleşik Devletleri S-400'leri önümüze koyuyor. Yok S-400'leri görmezden gel diyorsunuz. Diyor ki ya biz NATO ülkesiyiz. NATO içerisinde bunları müzakere edelim. Bunların müzakeresine de bir kabul edilebilir dış politika ciddiyetini bulmak mümkün değil. İnsanın asıl yüreğinde yaralayan bu. Yani bu ülke gerçekten AKP'den önce iddia ediyorum ben dünyanın en başarılı dış politika ülkesidir. Ya İkinci Dünya Savaşı'na dış politikayla girmemeyi başarabilmiş.
Hı hı. Değil mi?
Kıbrıs'ta büyük bir dış politika başarısıyla Kıbrıs'ı yeniden Anadolu coğrafyasının hemen yanında orada bir Türk yurdu oluşturabilmiş. Bu ülke Karadeniz'i neredeyse bir Türk gölüne çevirebilmiş. Türk Cumhuriyetleri nezdinde bağımsızlıklarının arkasındaki çok büyük bir güç haline getirebilmiş bir ülke. Bugün AKP ile birlikte Ege'de sahip olduğu hukuki statüde çok ciddi zafiyet yaşıyor. Karadeniz bölgesinde aynı şekilde çok ciddi sorunlar yaşamaya başladı.
Ege'deki sorunları görüyorsunuz. Akdeniz'deki sorunları, Kıbrıs Rum kesimi sorunlarını, İsrail'le ve Suriye'yle yaşadığımız sorunları görüyorsunuz. Tamamı %100 haklı olup ancak dış politikadan uzaklaşıp işte yemezler edasıyla sürdürülen bir külhan dış politikayla geldiğimiz vahim bir durumdur yani.
Evet, ya hem iç politikada aslında hem dış politikada artık AKP hükümetinin ülkeyi yönetme kabiliyetini tamamen yitirdiğini görüyoruz aslında.